Benim yaşıyor. Benim oğlum da, kızım da yaşıyor.
Ne yapıyorsun lan sen? Beni mi vuracaksın? Hı? Bak ya. Uyanmaya mı başladın sen? He? Unutmaya mı başladın beni?
Zil yok. Ses yok.
Ellerimle gebertirim lan seni.
Oğlum, kızım var. Pınar var. Ali'nin bir hayatı var. Onu geri alacağım.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.